Yine konuştuğun AK Partili yetkinin özellikle yürütülen yeniden Refah ve Hüdapar'la devam eden sürece ilişkin değerlendirmelerine. Çünkü bu iki parti özelinde de ittifaka katılmalarından önce çokça tartışmalar yaşanmıştı. Doğru bir düzlemde ilerlediğini düşünüyor mu yetkili konuştuğun yetkili Ercan?
Doğru düzlemde ilerlediklerini düşünüyorlar. Hatta karşı taraftaki böyle kopmalarda ve tekrar dönmelerde yaşanan sıkıntıların kendilerinde yaşanmadığını söylüyor Gülden. Bunu da şundan bahsediyor. O Meral Akşener'in gidip gelme sürecindeki hakarete varan açıklamalar ve aynı zamanda Muharrem İnce ile yürütülmeyen ama aslında onun zemini yoklanan süreçte yaşananlarla karşılaştırdığımızda diyor bu yetkili, bizim yeniden refahla yürüttüğümüz süreç çok daha şey oldu. Yani az kırıcı oldu. En azından kimse kimseye bir şey söylemedi ve daha sonra geri dönüş sağlandı. Öyle bir ortamda insanların birbirlerinin yüzlerine bakması sağlandı şeklinde bir ifade kullanıyor. Hatta şöyle bir şey de olmuş. Ben o teşkilatın ismini vermeyeyim ama şimdi hani Erbakan o görüşmelerin koptuğu bir an vardı. Bir açıklama yaptı. Dedi ki biz kendi amblemimizle ayrı bir şekilde seçime gireceğiz dedi.
Evet.
Ve ben Cumhurbaşkanı adayıyım açıklamasını yaptıktan sonra Yeniden Refah'ın bazı teşkilatlarından tepkiler olmuş Gülden. Ve istifa edelim size gelelim demişler. AK Parti yönetimine bu iletilmiş ve AK Parti yönetiminden bu reddedilmiş. Hayır, bunu yapmayın denmiş ve orası yani bu Yeniden Refah Partisi Genel Merkezi'ne bilgisi dahilinde. Arada böyle bir süreç de yürümüş o arada 3-4 günlük süreç içerisinde. Dolayısıyla kırmadan dökmeden o süreci götürmemizde bunun çok büyük bir etkisi var diyor Gülden.